Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepinize. Evet, aslan burçları için kapattım falımı. Aslan ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlar, bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor olacak. İnşallah güzel bir hafta olsun. Ağırlık var üzerinizde sanki. Şu dönem şey misiniz böyle, e, <laughs> bana da öyle bir his geldi şu anda. E, böyle hiçbir şey yapmak mı istemiyorsunuz? Eski ümitleriniz, umutlarınız yitirilmiş gibi ya da ne bileyim e, hani bir rahatsızlığınız yok ama e, işte yataktan kalkmak istemiyorum gibi düşüncelerde olabilirsiniz. E, yani birazcık böyle bir e, içinizde bir umutsuzluk var gibi görünüyor. E, aslında da pek yakışmaz. Yani güneş, siz parlamalısınız yani. Siz parlayınca çünkü başkalarına da enerji ve ışık verirsiniz. Enerjiniz güzeldir ama bu dönem böyle bir durumunuz var sevgili aslanlar. Ee, bunun dışında güzel bir haber alacaksınız. Gerçekten böyle bir ağırlık var üzerinizde gibi. Ya çok fazla şey olabilir. Belki hani ilgi çekiyor olabilirsiniz. Hani nazara geliyor da olabilirsiniz. Çünkü hani bu olan bir şey. E, yani okuyabiliyorsunuz. Dua okuyun, felak nasıl okuyun bence. Çünkü bir sanki üzerinizde bir ağırlık varmış gibi. Bu e, diyorum ya, bir anlamsız bir duygu da olabilir. Yani, yani bu duygunun kaynağı anlamsız da olabilir. Yani hiçbir derdiniz, hiçbir sıkıntınız yoktur. Ama böyle kendinizi çok yorgun, bitkin falan hissedersiniz. Böyle bir durum var üzerinizde. Ha, tabii ki problemleriniz varsa, kafanıza düşündüğünüz şeyler varsa hani ruhsal olarak öyle hissetmeniz normal. Ya da belki de e, ruhsal olarak herhangi bir sorununuz yok. Hayatınızda herhangi bir sorun yok. Belki bazı sağlık problemleri de bunu yapabilir ama ben sanki böyle sizde başka bir şey hissettim. Yani böyle e, bir nazar varmış gibi üzerinizde. Yani şey, e, eliniz kolunuz kalkmıyormuş gibi. Şu olabilir, e, böyle bir, bir başarı elde edebilirsiniz veya işte hayatınızda böyle ne bileyim güzel giden bir hayatınız vardır, bir evliliğiniz olabilir, başka bir şey. Sanki çevrenizde böyle sizi çekemeyen insanlar olabilir.
Yani ne bileyim onların hani böyle e, vardır ya böyle çok ahım şahım bir hayatınız olmasa da mesela genel söylüyorum. E, bazıları böyle fesatlık içinde vardır. Yani ufacık bir şey bile bazıları kıskanır. Çünkü kendi yapamadığı için ya da kendi sahip olmadığı için sanki böyle bir duygu var. Yani bence böyle bir durum varsa inanın çok uzakta birisi değil. Yani ya bulunduğunuz, oturduğunuz yerde yakın çevre, yakın çevrenizden biri ya iş çalışıyorsanız işiniz, iş yerinizden birisi veya yakınlarınızdan birisi, yani sizi gören birisi olabilir bu. Hani illaki hani böyle şeydir, hani çok samimi olmasanız da karşılaşmak zorunluluğunuz olan birisi olabilir bu. Bakın en sevdiğiniz kişi bile olabilir. Ne bileyim ailenizden birisi, hani insan sevdiğini sevdiğine de nazarı değermiş ya, böyle bir durum da olabilir. Sanki burada bir ağırlık var üzerinizde. O da önemlidir. Gerçekten insanın böyle enerjisi düşük olunca hiçbir şey yapmak istemiyor. Keyfi olmayınca böyle bir durumdasınız. Neyse kurtulursunuz inşallah öyle bir şey varsa da dua okuyun bence. Bir de e, sadaka verin elinizden geldiği kadar. Hiç böyle küçük büyük falan demeyin bence. Küçük de olsa verin. Yardımda bulunun. Yani böyle bir sanki böyle sadaka vermeniz belki onları da yok eder. Yani belaları def ettiği gibi. E, bir e, erkek bir şeylere e, kızmış olan bir erkek var ya da bir e, yaşça büyük birisi, bir o, biri bu orta yaşın üzerinde birisi. Bunun böyle bir şeye kızgınlığı var. Yani bir, bu size illaki size olan bir şey olmayabilir bu. Bu hayatında yaşadığı bir kızgınlık var, bir şeye haksızlık var. Bunu size iletebilir belki. Belki sizinle ilgili bir problemden dolayı biraz böyle bir e, kızgınlık enerjisinde olabilir. İşte e, ne bileyim bu dediğim gibi şey orta yaşın üzerinde birisi gibi. Hani siz bu yaşta bir aslan erkeğiyseniz sizin birine karşı böyle bir öfkeniz olabilir. Ufak tartışma aslında, böyle bir patırtı gürültü yok ama böyle bir sorun yaşayabilirsiniz. Ya da işte bir yakınınızın böyle bir durumu olabilir. Bakın bu dışarıda yaşadığınız bir durum bile olabilir. Yani gidersiniz, hatta böyle işte atıyorum bir bankaya gittiniz. Bankada bir olay yaşayabilirsiniz. Ya da ne bileyim e, yani dışarıdaki bir olay da olabilir dediğim gibi. Sanki böyle gergin bir durum var bu erkeğin yüz ifadesinde.
Bazılarınız böyle çok yoğun çalışıyor olabilirsiniz. Gerçekten yorulmuşsunuz. Yani bu başka bir durum. Sanki böyle çok böyle çalışmaktan, çok koşturmaktan e, ya da işte e, çok çalışıyorsunuzdur. Bir taraftan da başka şeyleri halletmeye çalışıyorsunuzdur. Birkaç yere e, yetişmek durumu olabilir. Sanki böyle iş, işin dışında başka bir şeyler, işte ailenizle ilgili durumlar, sanki böyle bir koşturma içerisinde olabilirsiniz. Ee, bir kadının e, sanki bir kadına olan bir özleminiz var sizin, böyle bir e, çocuğunuza, bir kız çocuğunuz vardır yetişkin, ona özlem işte ya da ne bileyim çocuğunuz vardır, belki eşinizden ayrısınızdır, çocuğunuzu özlüyorsunuzdur. Sanki böyle ya da işte ne bileyim aileden birini özlemek olabilir. Yani şey bu dişi, e, erkek değil. Yani ona karşı bir özlem var. Bu bakın illaki aşk meşk olayları değil. Yani zaten işte bu işte kardeş olur, anne olur, çocuk olur. Yani böyle bir özlem var. Veya işte görevi görevinizden dolayı görevlisiniz ya da başka yere iş anlamında gitmişsinizdir. Aileniz burada kalmıştır. Ailenizi özlüyorsunuzdur, işte eşinizi, kızınızı ya da ne bileyim e, sanki bir özlem var burada. Adalet e, terazi çıkmış. Ya haklarınızla ilgili e, haksızlık yapılıyor size ya da siz birileri arasındaki o adaleti sağlamaya çalışan kişi olabilirsiniz, halletmeye çalışan kişi olabilirsiniz. E, veya hukuksal anlamda yani e, bir dava durumunuz olabilir, bekliyorsunuzdur ya da yeni açacağınız bir dava olabilir. Bunun kararını verebilirsiniz. E, ama tereddütleriniz var bu konu neyse. Yani alacağınız varsa alabilir miyim acaba diye tereddütünüz var. İşte ya da işte birilerinin adaleti, bir ortamın birilerinin yaşadığı haksızlığa müdahale edip e, orayı e, böyle güzelleştirmek istiyorsunuz. Ya a- acaba hani e, ben bu işi halledebilir miyim diye düşünüyorsunuz. Sanki böyle bir e, ha- hak, adalet, hukuk konuları var gibi duruyor gündeminizde. Belki de ayrılık yaşayan bir aslan burcuysanız orada bir davanız olabilir. Yani e, ayrılık yaşayıp ya da işte davanız vardır, uzadıkça uzuyordur. Bununla ilgili bir e, davanız vardır bugünlerde. E, birazcık yani koşturmalarınız var açıkçası fazlasıyla ve burada e, Başkalarına da yetişiyorsunuz aslanlar, sevgili <laughs> aslanlar. Sanki böyle işte onun işini de hallediyorsunuz. Bunu atıyorum kendi aileniz var, ailenizin işini halledip bir taraftan çalışmak, bir taraftan da işte annenizin, babanızın, anne baba ile ilgili bir şeye yetişiyorsunuz. Sanki böyle bir devamlı bir koşturma içerisindesiniz gibi. Böyle geniş omuzlu bir erkek çıkmış. Böyle birisi, ya siz böyleyseniz bir aslan erkeği olarak bir haber alıyorsunuz, güzel bir haber veya böyle birinden alacağınız bir haber olabilir. Yani haberi alan ya da veren bir geniş omuzlu birisi. Yani hani böyle çok uzun boylu olmasa da hani fiziksel anlamda omuzları bariz belli olan birisi. E, bu arada hani sizin mi haneden birinin böyle sırt ağrısı olan birisi olabilir. Sanki sırt ağrısı e, böyle bir aa işte bu, benim bu ara böyle bir sırtım ağrıyor falan denilebilir. E, bunun için sanki böyle doktora mı gidilebilir ya da önemsenmiyorsa bu biraz bu süre uzadığı için doktora gidilmek istenebilir. Sanki böyle bir durum var. Bakın önünüzde güzel bir kısmet var ve bir kapı açılıyor. E, sanki bir dileğiniz varsa o dileğinizle ilgili e, o kapı açılıyor. Çünkü çok güzel tertemiz bir kapı var önünüzde. E, bu e, şey neyse bununla ilgili güzel bir gelişme var. Ya siz belki de şunu düşünebilirsiniz. Aa, bu işim artık olmaz ya. İşte ben çok bekledim. Artık bu e, olmayacak herhalde. Ya da işte e, belki ilişkinizde bile olabilir. Uzun süreli biriyle beraberseniz işte işte burada olmuyor. Evlenemeyeceğim herhalde. Yani evlenemiyoruz biz falan olabilir. Hani karşı taraftan teklif gelmiyordur ya da siz etmiyorsunuzdur. Yani uzun sürmüştür bu ilişki. E, pat diye evlilik kararı alınabilir. Ya da işte ay hiç evlenmeyeceğim dersiniz dersiniz bir anda evlilik kararı alabilirsiniz. Sanki böyle ümidinizi kestiğiniz bir şey, bir durum neyse bu. Bununla ilgili sanki böyle bir bir anda oluverecek. Yani siz o kadar uğraşmışsınız uğraşmışsınız olmamış. Aa, ne yapayım artık bıraktım gitti hani ama ne olursa olacaktı dediğiniz anda <laughs> sanki bir şeyiniz e, isteğiniz gerçekleşecek inşallah. Belki de bu hani almaya çalıştığınız bir şey vardır, didinmişsinizdir, öf, artık gerçekten ben yoruldum bur- burada uğraşmaktan dediğiniz bir şeyde e, güzel sonuç alacaksınız. Bu arada parasal anlamda güzel para, para anlamında destekleneceksiniz ama hemen değil. Sahnenizin daha dışında olan bir para var. E, iyi bir para sanki. Para girişi var evet. Ama böyle hemen olacak hani bir durum değilmiş gibi. Çok uzun zamanı yok aslında, onu da söyleyebilirim.
Ama hemen ama ben şimdi keşke hemen olsa, yarın olsa falan dediğiniz bir şeyden bir şeyden bahsediyoruz, bir durumdan. Ee, ya da beklediğiniz bir paraysa bu, hani bununla ilgili olumlu bir şey söyleyebilirim. Bu para e, size doğru gelecek ama, ama hani hemen değil. E, bir para girişi var. Bakın çok uzun vadede yok kesinlikle, onu da söyleyebilirim. E, hanenize doğru yönlenmiş gibi. Sizin böyle deniz aşırı bir yerle ne bağlantınız var? Böyle bir yerde mi yaşıyorsunuz veya deniz aşırı bir yere mi gideyim bir yerleşeyim falan modunda olabilirsiniz. Sanki böyle yani bir böyle bir deniz aşırı bir yere karşı bir özleminiz de olabilir. Böyle bir yerde de yaşa, yaşıyor olabilirsiniz. Kıyı sanki böyle deniz olan bir yer. Böyle bir yere yerleşmek gibi hayaliniz varsa sanki bununla ilgili e, güzel hani bir gelişme olabilir. Sanki bunun altında böyle bir e, yol var. Çünkü hani burada e, bu gerçekten hani uzak bir yol olabilir. Hani bulunduğunuz yerden farklı bir yere yerleşmek olabilir. Veya burasıyla ilgili yol açılıyor yani. Bu isteğiniz gerçekleşebilir. Onu söyleyebilirim. E, ya böyle e, hayatınıza sanki böyle belli bir süre o kadar çok koşmuşsunuz, o kadar çok koşmuşsunuz. E, gerçek anlamda bir koşmak da olabilir bu. Yani böyle zihinsel olarak bitmeyen, hiç bitmeyen problemler de olabilir. Bu yüzden yorulmuşsunuz, koşmuş koşmuş ve yorulmuşsunuz gibi duruyor sevgili aslanlar. E, yani ya da bir problem oluşmuş hayatınızdan sizi gerçekten çok üzecek bir şey. Bunun için çok uğraş vermişsiniz, çok üzülmüşsünüz. Artık böyle bitkin hale gelmişsiniz. Bazılarınız için bu geçerli, hepiniz için değil. Ama bazılarınızda da böyle bu hani e, ruhsal olarak bir bitkinlik de olabilir. Başta da söylediğim gibi ya da hiçbir şey yok ama bu dönem böyle hissedebilirsiniz. E, ya da işte aslında bunların da bir sebebi vardır mutlaka. Yani burada mesela bir hastalığınız yoksa demek ki ruhsal anlamda da hani e, karamsarlık, yaşanılanlar, hani insanlar sizin için de öyle olabilir. Hani zorluklar çekmişsinizdir, kayıplar yaşamışsınızdır, ağır bedeller ödemişsinizdir. E, o anda anlamazsınız, sonrasında çıkar ya insan hayatında gerçekten. Hani diyoruz ya hep e, duvarın nem yiğidi gam. Yani O yaşanılanlar o anda hani aa, tamam biz çok güzel yumuşatıyoruz, karşılıyoruz, bunu hallediyoruz gibi gözükse de insanın en önemli şey olan böyle duygusal e, ruh aleminde yaralar açabiliyor. Hani siz de sanki böyle bir şeylerden geçmiş olabilirsiniz. E, uzun zamandan beri ya da uzun süredir yaşamışsınızdır. E, yeni bir takım şeyler ortaya çıkabilir ya da uzun zamandan beri bu sınavlardan geçmiş olabilirsiniz. E, şimdi olmayabilir. Bu da olabilir dediğim gibi. Ama e, biraz şurada şeyi söyleyebilirim size. E, kendinize de biraz değer verin sevgili aslanlar. Yani Aslan burcu işte işte egoludur derler ya da işte e, aslan böyle hani kibirlidir böyle, hani bazen de şey derler, işlerini hep başkasına yaptırır anlamında bir şey de derler ama e, Aslan'ın güzel de bir kalbi vardır, merhametlidir. Yani böyle etrafına, e, ailesine korur, kollar, uğraşır yani, böyle aslında sorunsuz değildir. Evet, en önemlisi. Sanki böyle o kadar uğraşmışsınız ki yorulmuşsunuz gibi duruyor. Ama falınız kötü değil, bakın bu içsel bir sıkıntı da olabilir. Gerçekten yaşadıklarınızla ilgili de olabilir. Hanenize güzel, haneniz temiz çıktı, sıkıntılı değil. Ee, belki de e, işte bu sınavları bitirmişsinizdir. Şimdi birazcık böyle onun yorgunluğu olabilir sevgili aslanlar. Enerjiniz hiçbir zaman bitmesin inşallah. İnşallah ee, yani herkesin hayatında sınavlar var. İnşallah böyle bir zorluk yaşıyorsanız da şimdi bunları en kısa zamanda, en kolay bir şekilde atlatırsınız. Ee, İnşallah görüşürüz tekrar haftaya. Hoşça kalın.